Herkese selam. Ben Güreşten Haberinden Can. Hazır Royal Rumble şovu da yaklaşıyorken ilk videomuz Royal Rumble hakkında olsun istedik. Hazırsanız Royal Rumble tarihini bir gözden geçirelim. İlk Royal Rumble şovu 1988 yılında gerçekleşmiştir. Royal Rumble'ın mucidi 2 Aralık 2020'de vefat eden Pat Patterson'dır. İlk Royal Rumble'ın kazananı Jim Duggan'dır. Dilerseniz Rumble'ı en çok kazanan isimlere gelelim. İlk sırada 97, 98 ve 2001 yıllarında 3 kere kazanmış olan Stone Cold Steve Austin var. Stone Cold'u 90 ve 91 yıllarında 2 kere kazanmış olan Hulk Hogan, 95 ve 96 yıllarında 2 kere kazanmış olan Shawn Michaels, 2005 ve 2014 yıllarında 2 kere kazanmış olan Batista, 2008 ve 2013 yıllarında kazanmış olan John Cena, 2009 ve 2017 yıllarında kazanmış Randy Orton ve 2002 ve 2016 yıllarında kazanmış olan Triple H takip ediyor. Şimdi de ringde en uzun süre bulunanlara göz atalım. İlk sırada 1 saat 2 dakika 12 saniye ile Rey Mysterio var. Rey Mysterio'yu 1 saat 1 dakika 31 saniye ile Chris Benoit ve 1 saat 1 dakika 10 saniye ile Bob Backlund takip ediyor. Şimdi de ringde en az bulunanlara bakalım. İlk sırada 1 saniye ile Santino Marella var. Ah be Santino. Santino Marella'yı 2018 Rumble'ında 2 saniye ile elenen Sheamus takip ediyor. Açıkçası Heath Slater'a Rumble'da elenmek nasıl bir duygu Sheamus'a sormak isterdim. Ve son sıramızda 1989 yılındaki Rumble'da 2 saniyede elenen Warlord bulunuyor. Biraz da bir maçta en çok adam eleyen güreşçileri konuşalım. İlk sıramızda bir maçta 13 adam eleyerek Brock Lesnar yerleşiyor. Bu arada 2020 Rumble'ı en iyi Rumble'lardan biridir bence. Tam bir Brock Lesnar yargısı vardı. E tabi bu kadar dominantlığın sonu da iyi bitmez tabii ki de. Rumble'a 16. sıradan dahil olan Drew McIntyre, Ricochet'in de Lesnar'a vurduğu low blow'u arkasına alarak Claymore'u vurdu ve Lesnar'ı eledi. Lesnar'ı 2018 yılındaki Greatest Royal Rumble şovunda 13 adam eleyen Braun Strowman takip ediyor. Ve 3. sıramızda da 2014'teki Rumble'da 12 adam eleyen Roman Reigns var. Bu arada Roman Reigns demişken 2017 yılındaki Rumble'a 30. sıradan katılan Roman tam 8 yıl sonra Rumble'a katılan Undertaker'ı geldiği gibi eledi. 2017 yılı Roman'ın kulaklarını çınlattığımız bir seneydi. Sırada totalde en çok adam eleyen güreşçiler var. İlk sıramıza 43 adam eleyen Kane yerleşiyor. Kane'i toplamda 40 adam eleyen Undertaker ve toplamda 39 adam eleyen Shawn Michaels takip ediyor. Rumble'a en fazla katılanlar listemizde ise ilk sırada alıştığımız bir isim olan Kane var.
Kane'i tam 13 kere katılan Kofi Kingston takip ederken bu listeye yine 13 kere katılan Dolph Ziggler ortak oluyor. Ve günümüze dönecek olursak 2020 yılındaki Rumble şovunu 16. sıradan Rumble'a katılan Drew McIntyre en son Roman Reigns eleyerek kazanmıştı. Ve zaten sonrasını çoğunuz biliyorsunuz. İşte tam 13 yıllık emeğin karşılığının alındığı an. Drew McIntyre WrestleMania'da Brock Lesnar'ı yenerek WWE kemerinin sahibi oluyor. Son olarak 2021 yılında gerçekleştirecek olan Royal Rumble'ı kazanabilecek adaylara bakalım. İlk sıramızda Keith Lee var. Kişisel olarak sorarsanız Keith Lee'nin Rumble kazanmasını istemiyorum. Çünkü Keith Lee'yi WrestleMania Main Event potasında görmek istemiyorum. Ne kadar şu an Intercontinental şampiyonu olsa da ikinci sıramızda Big E var. Bana soracak olursanız Big E'yi de Rumble kazanırken görmek istemem. Üçüncü sıramızda AJ Styles var. AJ Styles eğer 2021 Rumble'ı kazanırsa eminim ki kimsenin sesi çıkmayacaktır. Çünkü AJ Styles WrestleMania Main Event'ine gayet yakışan bir isim. Dördüncü sıramızda ise Rated R Superstar Edge var. Bildiğiniz üzere Edge yaşadığı bisep sakatlığından dolayı 7 aydır aramızda değil. Edge'in Royal Rumble 2021'de return yapması bekleniyor ve tabii ki de galibiyet için çok büyük adaylardan. Son adayımız da alıştığımız bir isim artık, Roman Reigns. Şu ana kadar Roman Reigns şovda kemerini Kevin Owens'a karşı koruyacak gibi gözüküyor. Ama Roman Reigns bu. Kemerini koruduktan sonra Rumble 30'dan girip kazanabilir. Hiçbirimiz de bir şey diyemeyiz. Alıştığımız durumlar artık. Önümüzdeki Royal Rumble 31 Ocak'ta yapılacak. Seyircili olup olmayacağı konusunda kesin bir şey yok ama yolun sonu Thunderdome gibi gözüküyor. Eğer şovu takip etmek istiyorsanız internetten WWE Network hesapları bulabilir, bulamıyorsanız da 10 dolar vererek WWE Network hesabı satın alabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup videomuza like atabilirsiniz. Görüşmek üzere.